Askorbik asit E üç yüz ile ilgili sıkça sorulan sorular, gıda türünün askorbik asit E üç yüz stabilitesine etkisi nasıldır? Gıdaların yapıları, askorbik asit E üç yüzün dispersiyonu, çözünürlüğü ve stabilitesini doğrudan etkiler. Sulu sistemlerde askorbik asit homojen dağılım gösterir, ancak oksidasyona daha açıktır. Su fazında çözünen oksijen ve metal iyonları ile direkt temas eder. Yağlı sistemlerde askorbik asit yağ fazında çözünmez ve ara yüzeylerde lokalize olur. Yağ fazı oksijene karşı fiziksel bariyer oluşturabilir, ancak ara yüzey oksidasyonu riski vardır. Emülsiyon sistemlerde hem suda hem yağda çözünen bileşenlerle etkileşir. Katı matrikslerde difüzyon sınırlıdır ve lokal konsantrasyonlar yüksek olabilir. Düşük nemli katı gıdalarda askorbik asit kristal formda kalarak stabil olur. Yüksek yağ içerikli ürünlerde lipofilik antioksidanlarla sinerjist etki oluşabilir. Protein varlığı askorbik asitin bağlanmasını etkileyebilir. Karbonhidrat matriksinde Maillard reaksiyonları ile etkileşim riski vardır. Mikroenkapsülasyon ile etkileşim kontrol edilebilir. Askorbik asit E üç yüz ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.